Selamün aleyküm Rıfkı Efendi.
Ve aleyküm selam.
Zavallı iki senedir yürüyemiyor. Babası Rüstem Ağa senin şöhretini duymuş. Rica eder, bir okuyup üflesen.
Evet, rica etsek. Benim için beş dakikalık iş. Bir üfleyeyim ayağa kalksın gari.
İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Seninle değirmenime bahse girerim ki bu hastayı iyileştirip ayağa kaldıramazsın. Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit. Bir çift eşek aldım, nasıl, iyi mi?